AMWAY ile girişimcilik yolculuğunuza bugün başlayın. Hedefimiz, AMWAY ile insanların daha iyi ve daha sağlıklı yaşamalarına yardım ederken, işinizi başlatmanın anahtarı olan Start programımızda size rehberlik etmek. Bu eğitimde size AMWAY işiniz ile ilk günden itibaren nasıl para kazanmaya başlayabileceğinizi göstereceğim. AMWAY deneyiminize hemen başlayın. İlk ayda ne kadar çok puan değeri miktarına ulaşırsanız, bir sonraki ayda daha fazla Start kuponu kullanabilirsiniz. Böylece ikinci ayınızdan itibaren kullanabileceğiniz her biri 600 Türk Lirası değerinde Start kuponları elde edebilirsiniz. Önceki alışverişlerinize bağlı olarak her ay en fazla 4 kupon kazanabilirsiniz. Amway'in muhteşem ürünlerini keşfedin ve bir sonraki Start kuponunuzu almak için daha fazla puan değeri biriktirin. Yeni bir AMWAY serbest girişimcisi olarak puan değeri ve iş hacmi hakkında çok şey duyacaksınız. Şimdi merak ediyor olabilirsiniz. Puan değeri nedir? Puan değeri her AMWAY ürününe verilen ve satışın değerini temsil eden birim miktardır. Yani kişisel olarak her bir ürün satın aldığınızda ve her bir müşteriye satın alacağı bir ürünü tavsiye ettiğinizde, uygun puan değeri biriktirebilirsiniz. Puan değerinizin parasal değeri, iş hacmi olarak adlandırılır. Bu değerler kazanabileceğiniz primleri hesaplamak için kullanılır ve işinizden ne kadar para kazandığınızı belirlemenize yardımcı olur. Bu değerler dinamiktir ve ekonomik koşullar, operasyonel maliyetler ve gümrük vergileri gibi faktörler tarafından şekillendirilir. Artık puan değeri ve iş hacminin ne anlama geldiğini biliyorsunuz, şimdi de Start kuponlarını nasıl kazanabileceğinizi keşfedebilirsiniz. Start kuponlarınızı her ayın 28'inden önce kullandığınızdan emin olun. Her ay en fazla 4 adet her biri 600 Türk Lirası değerinde Start kuponu kazanabilir. Bir sonraki ay en fazla 2400 Türk Lirası değerinde kupon kullanabilirsiniz. Fırsatlardan yararlanmaya devam edin. İkinci aydan dördüncü aya kadar kazandığınız Start kuponlarını kullanın ve bir sonraki ay için daha fazla kupon kazanma şansını yakalayın. Unutmayın, Start kuponları sizin ve kayıtlı müşterilerinizin ay boyunca verdiğiniz toplam sipariş puanlarına dayanmaktadır. Bu şekilde yeni ürünler deneyebilir, favori ürünlerinizi seçebilir ve bu ürünleri müşterilerinizle paylaşabilirsiniz.
AMWAY yolculuğunuzun 5. ayından itibaren artık siz ve müşterileriniz için hediye kuponları kazanabilir ve daha fazla tasarruf edebilirsiniz. AMWAY hediye kuponlarını nasıl kazanabileceğinizi hemen öğrenin. Daha fazla bilgi için AMWAY üst sıra lideriniz ile bağlantı kurabilir veya web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. AMWAY ile başarıya giden yolculuğunuza bugün başlayın.